Sarı Levye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selam, Minecraft Pocket Editor'da nasıl kolay ve lüks evin yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Bu tür videolar gelmesi için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağda bulunan Sarı Levye kanalına abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi ben hileli oynayacağım arkadaşlar. Hem hileli hem de Survivor oynayacağız arkadaşlar. İşte bu benim Survivor diye. Ben yanlış seviye açtım, bir saniye arkadaşlar. Ay. Play şu muydu? Bu neden değil? Bu değil. Neyse arkadaşlar, şimdi biz evimizi yapacağız. Oha, bu da bu Survivor'dı. Şimdi oğlum amma dolaştık ya. Yeni bir dünya oluşturalım kendimize. Şimdi kendimize güzel bir alan seçiyoruz arkadaşlar. Şöyle evimi falan yaptım ben sana onları gösterdim. Şimdi bu ev bir iki gün sonra yani oynayacağız bu hileliden. Bir iki gün sonra bu evi satmaya çıkaracağım arkadaşlar. Aynen, bildiğin satmaya çıkar. Bize uygun bir ev. Ha, şurası olur bana. Şöyle ağaçlık şuraya. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. İstediğiniz rengi seçiyor. Ben bunu seçeceğim, tamam mı? Şimdi buraya şimdi ben size anlatacağım. Şimdi buraya 1 2 2 4 5. Buraya 5 tane koyacağız değil mi arkadaşlar? Şimdi her köşeye 5 tane koyacağız. Şöyle. Buraya da 5 tane. Şöyle hizası. Şöyle hizasını alalım da. Tavuk gider misin canım? Şöyle. Bize şurası uygun. Ben buraya kırıyorum ki taşlarla dolduracağım. Evet hanımlar. Foto. Şimdi şöyle dolduralım şuraları. Evet arkadaşlar, bu videoda biraz durdurmalar olabilir. Çünkü evin bloklarını koymada. Evet arkadaşlar, şimdi buraya da 5 tane yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Evet arkadaşlar, şimdi her köşeye 5 tane yapıp 5 tane yapıp geliyorum. Şurada tamamlayayım. Hadi görüşmek üzere. Vay vay. Evet arkadaşlar. Şimdi tamamladım. Şöyle.
Şöyle, şöyle, şöyle. Şimdi bunları birleştireceğiz. Şöyle, şöyle. İki kat yapacağız arkadaşlar. İçinde eğer vaktimiz kalırsa 15 dakikaya yetiştirirsek hepsini tamamlarız. Anlaşıldı mı? 5. Bu arada bugün cuma günü. Hepinize hayırlı cumalar. Hepinize hayırlı cumalar dilerim arkadaşlar. Şimdi evimizi bir yapalım. Bu evimi güzelce sattığı çıkaracağım. Sattığı çıkartayım. 300-500 milyar. Bunun kiremeti 500 milyon. Düşünün yani. 500. Kimsenin evinde o kadar şey yok mu? YouTube. Arkadaşlar birkaç gündür video gelemiyor. Bunun sebebi internet bağlantım yoktu. O şiddetli rüzgardan o traf elektrik işte internet kabloları sarsılmış. Biz hemen hizmetlileri aradık. İşte telekom mudur işte neyse onları aradık. Geldiler yaptılar. Video çekeyim. Ben de biraz da yoğundum. Sınavlarım falan vardı. Oyun kasmaya başladı, inanılmaz. Arkadaşlar ben şurayı şöyle bir tamamlayayım, geleyim. Tamam. Görüşürüz. Evet arkadaşlar tamamladım. Şöyle. Şöyle birleştiriyorsunuz. Şimdi akşam oldu. Akşam olmak üzere. Şuradan şunu yatağımı alalım. Şurada bir tane uyuyalım. Şurada uyuyalım. Bunun üstüne aynı şekilde bir kat daha çıkacağım. Şimdi şunu bir yatağımıza kaldıralım. Şimdi işe koyma zamanı. 1, 2, 2, 3, 4, 5. Aynı şekilde şu tarafa da arkadaşlar. 1, 2, 4, 5. Diğer tarafa, diğer tarafa. 1, 2, 3, 4, 5. Oyun acayip kasmaya başladı. Bunun sebebi ne bilmiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Bir tane daha koyalım. Evet, şimdi bunları aynı şekilde tekrar birleştireceğiz arkadaşlar şöyle. Ve şimdi bir tanesini oyun acayip kasıyor. Şuraya yapayım. Düzeldi mi? Güzel gibi görünüyor. Evet, biraz düzenli oldu. Şimdi gelelim efendime. Efendime söyleyeyim. Efendime söyleyeyim. Efendime, efendim. İşte böyle yapıyoruz arkadaşlar. Oyun acayip kasıyor. Arkadaşlar şimdi bunları aynı şekilde yine yapıp geliyorum. Bye bye.
Evet arkadaşlar. Şu anda ikinci katımızda çıktık. Şöyle etraflarını örttüm, çatısını örtüyorum. Şu anlık. Şöyle diyoruz. Arkadaşlar, evi şöyle ikiye ayıracaksınız arkadaşlar. Bir sonraki videoda da içini döşemesini yapacağım. Şimdi fazla zamanımızı alır. Şimdi bir yarım saatte ama bulacağım, yapacağım, yapacağım, yapacağız. Gerek olmaz. Yani videoları beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi de iner misin hocam? Hocam ışıklandırma sistemi var. Evet. Bize ne kadar alan getirecek ona bir bakalım. Ya al bunu. Bize şu kadarcık yeter. Şuradan yapsak. Dur şöyle yapsak. Dur biraz bir büyük şey yapalım. Tamam, şuradan olur. Evet, şimdi şurayı da şöyle bir ayıralım. Sonrasında şöyle hızlı bir şekilde yapalım. Hızlandırmış sahne değil bu arada. Bu meşale. Oha, meşale koyuyor. Şöyle şöyle şöyle. Evet, iki katta. Oğlum oyun acayip kasıyor. Biraz düzelmiş gibi bir hali var diyebilir ki. General Mobile Discover. Evet arkadaşlar. Evet.
Şimdi şurayı da yaptık mı? Bir dış görünüşünü yaptırıp gösterdim size arkadaşlar. Oldu da bitti maşallah. Evet arkadaşlar, şurayı tamamlayayım, geliyorum. Herhalde anlamışsınızdır. Bay bay. Evet arkadaşlar, ikinci katımız bu böyle. Buraya yatak odası olacak, yani tuvalet falan. Lüks evde tuvalet olacak. Tabii oturma odasında. Şimdi bir kere yatalım. Burada bed koy. Bir kere uyuyalım. Size evin şeklini, şemalini göstereyim. Uyumadık mı da? Ben de uyudum zannediyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar. Oğlum. Oğlum ne oldu lan? Vallahi kasıyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi evim şöyle iki kat, ben burayı düzenleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi şurayı da biraz düzenleyelim. Ha, balkonu da yapacağız ha, unutmadım bunu. Bu böyle, bunun bir de devamı gelecek. Bu çatıya ne yapacağım biliyor musun? Şöyle bloklar dizeceğim. Buraya havuz yapacağım. Tabii. Biz sarı levyeciyiz. Sarı levyecinin bir evi olmalı. Havuzu olmalı. Evet arkadaşlar, bu da şöyle güzel bir ev oldu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sarı levye kanalını takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.